Değerli kitap severler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Tekrar müftülüğümüzün Web TV kitap tanıtım programında sizlerle beraberiz. Ayrı bir dünya olan her bir kitap ayrı bir dünyadır. Bu sloganla sizlere bugün farklı bir eseri takdim etmeye çalışacağız. Bugünkü eserimiz Çağdaş İnanç Problemleri. Profesör Doktor Temel Yeşilyurt hocamız tarafından telif edilen kıymetli bir eser. Temel Yeşilyurt hocamız Kelam Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi, öğretim üyesi daha doğrusu Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Kelam Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi. Diyanet İşleri Başkanlığımız halkımızı inanç, ibadet ve ahlak konusunda aydınlatmak üzere her alanda önemli çalışmalara imza atmakta. Bu bağlamda Din İşleri Yüksek Kurulu tavsiyesiyle bu elimdeki eser merhum Bekir Topaloğlu hocamızın da öncülüğünde bu eser vücuda gelmiştir. Eserin içeriğine bakacak olursak, öncelikle eserin de isminden anlaşılacağı üzere çağdaş inanç problemleri. Yani malumunuz din üç saç ayak üzerine inşa ediliyor. İnanç, ibadet, ahlak. Bu üç saç ayağının en önemli noktası inançtır. İnanç sağlıklı, sahih ve sağlam olursa ibadet ve ahlak da o denli kıvamlı ve güzel olur. Bu bağlamda hocamız çeşitli konulara açıklık getiriyor. Özellikle teknoloji ve son dönemlerde ortaya çıkan teknolojiyle beraber, internetle beraber çocukların zihinlerini karıştıran akımlara hocamız temas ediyor. Mesela hangi konulara temas etmiş? Birinci bölümde inkar merkezli akımlar.
Bunların başını ateizm çekiyor. Diğerleri de ateizmin şubeleri diyebiliriz. Nihilizm, agnosizm, efendim evrim teorisi, pozitivizm, efendim septizm gibi adeta ateizmin şubeleri, çeşitli versiyonları olan akımlara hocamız temas ediyor. Bunlar nedir? Nasıl ortaya çıkmış? İkinci bölümde ise iman merkezli problemler. Nedir bunlar? Efendim tekfir meselesi. İman artar mı, eksilir mi? Klasik kelam kitaplarımızdaki mevzular. Farklı inanç ve mezheplerle yüzleşme ya da bir arada yaşama konusunu bu bölümde ele almış. Üçüncü bölümde ise intihar olayları ve dini inancımız. Yani intihar etme sebepleri nedir? İnsanlar neden intihar eder? Ötenazi caiz midir? Gibi üçüncü bölümde bu konular ele alınıyor. Dördüncü bölümde ise ruh konusu, ruh çağırma var mı? Efendim ruh görünür mü? Ruh eşi veya ruh ikisi ne demektir? Bu konular öz ve kısa bir şekilde, anlaşılır bir şekilde izah ediliyor. Beşinci bölümde ise biraz önce de söyledim. Çocuklarımız herkesin elinde telefon ve kafa karıştırıcı, inançla ibadet, inançla özellikle kafa karıştırıcı birçok görsellerle, bilgilerle, efendim bilgi kirliliğiyle daha doğrusu karşılaşabiliyor. Ve çocuklar da tabii ister istemez merak salıyor. Bu bağlamda reenkarnasyon nedir? Efendim ruh göçü diye bir şey var mı? Hocamız 5. bölümde bu konuyu irdelemeye çalışmış. 6. bölüm cinler ve insan hayatına dair etkileri. Cinler görülür mü? Cinin iyisi kötüsü olur mu? Efendim cinlerle iletişim, cin çağırma var mı? Cinler faydalı mı? Şeytana tapma, satanizm konusu nasıl bir konu? Bu konuları hocamız ele almaya çalışmış. Son bölümde de yine benzeri problemler, falcılık, medyumluk, ufoculuk, yoga, gizemcilik gibi böyle Orta Doğu menşeli akımlara, uygulamalara hocamız temas etmiş ve insanlarımızı, gençlerimizin zihinlerini kirleten akımlara karşı dikkat çekmek amacıyla bu değerli eseri Temel hocamız telif etmiş. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Bu değerli eseri okumamız ve okutmamız temennisiyle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum efendim.